Yes, before of all, I want to speak hello.
Öncelikle herkese iyi akşamlar diliyorum.
Thanks for welcoming to all these Altay fans.
Bütün Altay taraftarına, Altay camiasına merhabalar demek istiyorum. Ben 3 yıldır Erzurumspor'da oynuyorum.
I'm here in Turkey 3 years.
Bu 3 yılın ikisini bizim ligimizde, bir tanesini de Süper Lig'de olmak üzere Türkiye'de 3 yıl geçirdim.
I play in Erzurum all of these 3 years, 2 times in second league. One time I had chance to play in Super League.
Transfer sürecim başladığı zaman bana özellikle Altay'ı anlattılar ve geçen yıldan da Altay'ın ne kadar Süper Lig'e çıkmak için savaştığını gördüğüm için Altay'a gelmem benim için çok kolay oldu.
This year, Altay want me, and I was so happy that I signed for club like Altay.
Futbol hayatımda 9 yıllık bir Çek Cumhuriyeti macerası oldu.
Before of Turkey, I play also in Czech Republic 9 years.
Ama Türkiye transferim gerçekleştikten sonra geldiğim ilk günlerde kendimi evimde gibi hissettim.
But when I come in Turkey, really, I feel like home.
Benzer kültürler, hem aynı dil, benim sadece evde oynuyormuşum gibi hissini vermesiyle beraber futbolda olan performansım direkt üst seviyelere çıkmaya başladı.
Too much similar things is between these two countries. Similar, same culture, religion, and I feel here like home, really. Especially last year when I played for Erzurum, this my last year in Erzurum, we were like big favorite to play to Super League.
Geçen sezon hakkında özellikle başlamam gerekirse Süper Lig'den düştüğümüz için biz favori olarak görünüyorduk. Sezona başlamadan önce bütün basın organları, özellikle şehir, bizim tekrardan Süper Lig'e çıkacağımız konusunda bizi favori olarak görüyorlardı.
But when we start championship, wasn't so good for us.
Fakat sezon çok güzel başlamadı bizim için. 6-7 maç sonra biz hoca değişikliğine gitmek zorunda kaldık.
We changed coach also in 6-7 match after.
15-17 maç sonra bir değişim daha, hoca değişimi daha gerçekleştirdik.
Other coach come, and after 15-20 match again we changed the coach.
3 hocayla sezonu bitirmek zorunda kaldık. Ama tabii bizi en zorlayan kısım ise bu koronavirüs döneminde verilen araydı.
Also in that time this Corona come, and every team in world feel a little bit crisis.
Çünkü bu ara verildikten sonra kulübümüzde 12 kişilik pozitif vakası vardı.
So after that, after Corona, we have also maybe 12 positive people, and it wasn't so easy after back in this situation, and
Tabii bu vakalar açıklandıktan sonra biz hepimiz şoka girdik. Bütün kulüp bir kriz içine girdi. Son 6 maça da aslında kötü başlamıştık ama Altay bu yarışın içindeyken maçlarımız hep peş peşe geliyorlardı.
we have also lucky that we play this last 3-4 match, very good and important match we win.
Ve Altay'ın kazandığı puanlar aslında bizim işimize yaradı.
Yes, I was so happy that Başkan and everybody there in yönetim, they push finger to my name that I come in Altay.
Tabii bu transfer görüşmeleri başladığı zaman özellikle başkanla ve yönetimle konuştuktan sonra ben çok mutlu oldum. Onların İzmir'de kendi aralarında ne kadar uğraş verdiklerini, ne kadar çalıştıklarını hissettim ve gördüm. O yüzden Altay'a gelmek gerçekten benim için çok kolay oldu.
I respect everybody here, and I was so happy that I come big club who have the very big ambition, in this division.
Ayrıca Altay'ın bu ligde Süper Lig'e çıkmak için mücadele veren en önemli, en güçlü takımlardan bir tanesi olması tabii ki de benim için de, benim kariyerim için de önemli bir nokta Altay'da oynamak.
I know that wasn't be like it's not like easy, to go to Super League.
Bu dönemde yeni oyuncular tabii ki takıma katıldı.
For me, I think these two very, very important things are humility,
Herkes birbirini tanımaya başladı. Benim birinci kampta gördüğüm en güzel şey yeni oyuncuların birbirlerine saygı duymalarıydı.
and respect everybody, each other, because we have many, many new Here in team.
Biz burada güzel bir iletişim yakaladığımızı düşünüyorum. Onun haricinde ikinci kamp başladı. Tabii ki de ilk kampta olan arkadaşlarımın tekrar burada olması beni sevindirdi öncelikle.
Especially now we came here in Afyon. This is
Tabii birbirimizi tanıyor olmamız bugün ilk antrenmanımızı yapmamıza rağmen çok neşeli ve keyifli geçti.
for us like a very good start that everybody know each other, and meet these characters and this also.
Hocalarımız bize ilk günden zorlamaya başladılar ama ikinci kampı ben çok güzel olacağını düşünüyorum.
And I hope that in this second camp we prepare some match.
Ben yapacağımız hazırlık maçlarımızda gücümüzü, kuvvetimizi göstereceğimize inanıyorum.
And inshallah that we can prepare for season very good. Ben şimdi konuş, selam aleyküm. Her Altay aile ve taraftar. Ben burada çok mutlu. İnşallah bu sezon biz takım gidiyor Süper Lig ve inşallah şampiyon.